Çocuklar, bugün size çok güzel bir oyun öğreteceğim ve daha sonra masalımıza geçiyoruz. Beni çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Dedemin bahçesinde kuzuları var. Otur dersem oturur, kalk dersem kalkar, büzül dersem büzülür, açıl dersem açılır, küs dersem küsülür, barış dersem barışılır. Arslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Ve kollarımızı bağlıyoruz, masalımızı dinliyoruz. Aydede ve Küçük Yıldızlar. Bir varmış, bir yokmuş. Bir gündüz bir gece olup dururken sıra yine geceye gelmiş. Gökyüzünde güneş esnemiş ve akşam olduğu için evine gitmiş. Aydede gökyüzünün en güzel köşesinde kendine bir yer bulmuş. Kocaman ağzını açmış ve esnemeye başlamış. O esneyince gökyüzündeki yıldızlar da esnemeye başlamışlar. Sonra derin bir uykuya dalmışlar. Aydede başucundaki lambayı usulca yakmış ve gökyüzü birdenbire aydınlanıvermiş. Sonra kitabını alıp okumaya başlamış. Birkaç sayfa okuduktan sonra çevresine şöyle bir bakınmış. Bir de ne görsün? Küçük yıldızlardan biri hala kıpırdanıp duruyor. Küçük yıldız bembeyaz buluttan yastığını ve bembeyaz buluttan yorganını bir o tarafa bir bu tarafa çevirip duruyormuş. Ara sıra dönüp Aydede'ye bakıyormuş.
Acaba uyumadığımı fark etmiş midir?
Diye düşünüyormuş. Aydede kendisine doğru bakınca gözlerini hemen kapatıyormuş. Ama arada bir gözlerini kısarak Aydede'nin ne yaptığına bakıyormuş. Aydede arkasını dönünce gözlerini fal taşı gibi açıyor
Ben şimdi nasıl uyuyacağım? Hiç uykum yok ki.
diye söylenip duruyormuş. Sonunda Aydede onun uyumadığını fark edip küçük yıldıza seslenmiş. Hey küçük yıldız, gel bakalım yanıma. Küçük yıldız bembeyaz buluttan yorganını ve bembeyaz buluttan yastığını alıp Aydede'nin yanına gitmiş.
Hiç uykum yok Aydede. O kadar uğraştım ama uyuyamıyorum işte.
Demiş. Aydede küçük yıldızın pırıl pırıl saçlarını yumuşacık elleriyle okşarken, acaba benim küçük yıldızım çok mu oyun oynamış, çok mu yorulmuş diye sormuş. Bizim küçük yıldız başını sallamış.
Evet bugün çok yoruldum. Şimdi de yorgunluktan uyuyamıyorum.
Başını omzuma yasla da sana ninni söyleyeyim demiş. Aydede küçük yıldızı kucağına almış, küçük yıldız başını Aydede'nin omzuna yaslamış ve söylediği ninniyi dinlemeye koyulmuş. Aydede, aydede, senin evin nerede? Yukarıda gökyüzünde, beyaz bulutun arkasında. Gel sana masal anlatayım, kucağımda sallayayım, mışıl mışıl uyutayım. Az sonra gökyüzünde hafiften bir horlama sesi duyulmuş. Aydede küçük yıldızı almış ve yatağına götürmüş. Bu arada gökyüzündeki diğer yıldızların yanlarına gidip üzerlerini örtmüş. Çünkü hiçbirinin üşüyüp hastalanmasını istemiyormuş. Sonra gökyüzündeki yerini almış ve yeryüzündeki çocuklara gülümsemeye başlamış. Bakın, görüyor musunuz? Aydede size de gülümsüyor. Masalımızı beğendik mi çocuklar?